Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün incir reçeli yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. İncirlerimi böyle yıkadım. Siyah, beyaz incir. Onları doğrayacağım şimdi. Allah izin verse reçel yaparız. Bismillahirrahmanirrahim. Küçükleri böyle ikiye böleceğim. Ben şimdi hepsi doğrayıp hazırlayacağım. İncirimi böyle doğradım. Ocağa koydum. üç kilo böyle incirim var burada. Şimdi şeker ekleyelim. Ben bir gece bekletecektim. Hava çok sıcaktır. E, ocağa koydum. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle iki kilo toz şeker ekleyeceğim. İki buçuk üç kilo da bu tencerede var. Onu da aynı o şekil şekerini ekleyeceğim. Ben iki bardak su ekleyeceğim. Böyle yeterlidir. Böyle kaynamaya bırakıyorum. Böyle yavaş yavaş kaynamaya başladı. Bir tatlı kaşığı böyle limon tuzu ekleyelim. Bir tatlı kaşığı da diğer tencereye ekleyelim. Az bir yağ böyle ekleyelim. Bu köpürmesini engeller böyle. Biraz da böyle diğer tencereye ekleyelim.
Böyle pişmeye bırakıyorum. Reçelimizi böyle bir saat kaynattım. Böyle çok güzel oldu. Bu soğuduğu zaman katı olacak. Böyle kavanozlara dolduracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse, hepsi doldurup hazırlayacağım şimdi. Reçelimizi hepsi böyle kavanozlara doldurdum. Soğumaya bırakıyorum. Reçelimiz de soğudu. Reçelimiz çok güzel oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.